Tamam buna nasıl kurtu lan?
Lan! Lan! Ne oldu orada?
Görmedim.
Ahmet ne yapıyorsun? Smoke mu alıyoruz? 5 smoke mu yapıyoruz?
Abi okeysiniz. Benim için hiç problem yok. Kimde ne var?
Dayı bende smoke bir tek bu var.
Olan Tamam, olan smoke'ların herkes göster. Sage al, Sage al.
Smoke al abi smoke.
Pompalıları alıyoruz, pusuyoruz abi smoke'larda.
Okey.
Benim için okey kanka.
Yolumuzu smoke'la mı çizeceğiz?
Evet.
Mesela bu sayda girdi ya. Bu saydın her yeri sis olsun. Ben direkt düşüyorum smoke'ları, bekleyin.
Oğlum aslında böyle de mantıklı ya.
Smoke'larla devam edin.
Dayı ben size diyorum bak her yeri smoke'layın. Baba bak erken smoke atmayın. Mesela buraya mı geldi? Her yeri smoke'layın. Her yeri. Adım atacak yer kalmıyor. Ya şurayı olduğu gibi kapatın böyle.
Helal.
70 vurmuşum 70.
Eline sağlık.
Helal lan.
Abi şu site işini Allah'ını seven bak ben dinleyin. Burayı smoke doldurmamız lazım bizim normalde. Niye bu kadar az smoke var? O çok yedi çok yedi ama Sage'den can yemiş bence. Can almış.
Çok 47 vurdum. Helal.
Helal. Abi bomba.
Ya da ortaya almayın ha. Tamam buna nasıl vurdu lan?
Lan! Lan! Ne oldu orada?
Görmedim.